İlk başta çok attığım oldu. Yeni başladığımda taksiye. Taksiden attığım oldu. Ufacık bir şey söylüyorlardı. Ben şimdi tam böyle esnaf olamadım ya, taksi esnafı. O zaman atıyordum milleti. Bir tanesi geldi bana dedi, nerelisin dedi. Ben dedim Türk'üm. Bu da dedi bana Macht nichts dedi. Ulan dedim Macht nichts ne? Durdum, <laughs> attım dışarı bunu, tamam mı? İsmim Metin Kırımtay. Soy ismim de duyulduğu gibi Kırım'dan geliyor. Dedim, dedem Kırım Tatarıymış. Ee, tahmin ediyorum bin dokuz yüz, bin dokuz yüzlerin başında Türkiye'ye göç etmişler. Babam da bin dokuz yüz yirmi üçte doğdu zaten. Ondan sonra yani baba tarafından gelen bir soy isim. Kırımtay olarak. Tay da biliyorsunuz atın evladı oluyor. Tatarlar atlara çok düşkündür. O yüzden bu, bu, bu soy ismi almışlar yani. Ben işte Edremit'te doğdum. yirmi yaşında Almanya'ya geldim. Türkiye'de liseyi bitirdim. Ee, ondan sonra Türkiye'de üniversite imtihanlarına girdim. yetmiş yedi yılıydı. Orada İstanbul'da ekonomi fakültesini kazandım. Fakat o zamanlar biliyorsunuz çok öğrenci olayları vardı. Benim ve benim Berlin'de iki tane abim vardı. Onlar dediler buraya gel, burada oku. Yani o yüzden atlayıp Berlin'e geldim. Ve burada ok- okumaya başladım. Önce T U'da başladım. Ondan sonra baktım T U bana göre değil, çok şey, ne derler, çok teori var. Yani işletme okumaya başlamıştım. T U'da hakikaten çok teori vardı. Bu sefer T U'dan şeye geçtim. Fachhochschule für Wirtschaft'a geçtim. Yani yük-, yüksek okula geçtim. Orayı da normal zamanda bitirdim yani, hiç <laughs> aksatmadan. T U'da biraz sallamıştım ama Fachhochschule'yi normal zamanda bitirdim. Bir sene kadar firmalarda çalıştım. Böyle büro işleridir, şudur benim mesleğimle ilgili. Ama gördüm ki büro işleri beni sıkıyor. Ve öğrenci zamanında zaten taksi kullanıyordum. Sonra taksiciliğe devam ettim yani şey olarak. Kendi kendi firmamı kuruyorum, kendi taksimi kullandım. Bir ara yanımda bir şoför arkadaş çalıştı. O da ayrıldı. Ondan sonra esasında normalde yalnız tek başına çalışan, kendi firması olan bir taksiciyim. Bunu da doksan altı yılından beri yapıyorum tek başıma olarak. Ben şu anda hayatımdan memnunum yani. İyi ki de taksici olmuş. <laughs> Yani ben severek yaptığım bir iş. Yani her sabah uyanınca severek böyle gidip taksiye binip işe çıkıyorum yani. Şimdi ben okul bittikten sonra burada e, eniştem bana Düsseldorf'ta bir iş ay-, ayarlayacaktı.
Oraya gittim. Ondan sonra o işte olmadı, anlaşamadık işverenle falan. Eniştemin de kendi zaten işleri vardı. Reisebürosu vardı. Ne bileyim, yani çeşitli işleri vardı. Dedi ya bana adam lazım zaten, burada kal dedi. Ben şöyle iki sene kadar Dortmund'da yaşadım. O, o sırada eşimle tanıştık. Yani iyi bir iş bulamasam bile iyi bir eş buldum. O sayede. Benim hanım şeydi, evle tanıştığımızda berberdi. Hala da ara sıra çalışıyor. Kendisi berber ama çok güzel e, yemek yapar. Yani süper yemek yapar. Ondan sonra çok beceriklidir el şeylerinde. E, o yönden bana kızar. Yani evde yapılacak bir şey oldu mu o kendi yapar. Halı, halıyı keser, o yerleştirir. Şunları bunları, yani o düzen şeyi vardır. Konuşkandır çok. İki tane oğlum var. Ama oğlanlar da büyüdü. E, işte biri Biri otuz yaşında, biri yirmi dört yaşında. Geri dönme olsa bile yani ne derler Almanlar, pendeln diyorlar ya, gidip gelme şeklinde olabilir. Biraz orada, biraz burada olabilir diye düşünüyorum. Yani tabii vatanımız bizim çok güzel. Ama ben şimdiye kadar hep turist olarak gittiğim için orada yaşa, nasıl yaşarım onu daha bilmiyorum yani. <laughs> Turist olarak çok güzel. Kitabımda da yazdığım ilginç bir hikaye var, onu anlatayım isterseniz. Böyle Kranzer, Kranzer durağında dururken bir tane bir İspanyol bir adam geldi, bayağı yakışıklı bir adam. Yanında çok güzel bir genç kız var. O da kızı tahmin ediyorum. Kız böyle on dört on beş yaşlarında. Geldi hemen bana dedi, İngilizce bilir misin dedi. İngilizce. Do you speak English? Ben de şimdi dedim herhalde hemen sorduğuna göre bir şeyler öğrenmek istiyor. Yani benim o kadar İngilizcem yok. Ben de no dedim. Adam şimdi benim kafamı şişirmesin diye. No dedim. Dedi o zaman dedi Fransızca bilir misin? Yok dedim, ona da no. İtalyanca bilir misin? Ona da no. İspanyolcaya da no. Böyle kıza, kıza bir şeyler söyledi İspanyolca. Bu taksiciler de hiçbir şey bilmiyor mu dedi, ne dedi. Ben öyle bir şey atladım biliyor musun? Ben de herife gıcık kaptım, dedim ki sen dedim Almanca biliyor musun dedim. Bu sefer o no dedi, tamam mı? Ondan sonra Türkçe biliyor musun dedim. No dedi. E dedim Farsça biliyor musun? No dedi. Arapça biliyor musun dedim. No. Böyle ben dedim ben ne yapayım şimdi yani sen de bir şey bilmiyorsun <laughs> tamam. Ondan sonra dedim e, nereye gitmek istiyorsun? E, to airport diye sordum. No dedi, Potsdamer Platz. E dedim adam söylesene başta, ne uğraştırıyorsun adamı. <laughs> Bu öyle ilginç şeyler. Ama e, şey olarak mesela gündüz taksi kullandığınızda çok yaşlı insanlar biner. Bir gün Fehrbelliner Platz'tan bir kadın, bir yaşlı bir kadın bindi. Ben dedi U-Bahnhof Rudow'a gitmek istiyorum. Ya dedim bak buradan dedim, ben şimdi kadın yaşlı falan ya, taksiyle de çok para tutacak. Bak dedim buradan U-Bahn'a bindiğiniz zaman U-Bahn ta oraya kadar gidiyor dedim. Ödeyeceğiniz para iki seksen.
Bu taksiyle dedim kırk euro ödeyeceksiniz. Böyle bana baktı, bir kızdı bana böyle. Junger Mann dedi. Wenn ich tot bin dedi, bin ich genug unter die Erde. Yani öldüğüm zaman yeteri kadar yerin altına gireceğim dedi. Şimdi dedi taksiyle gitmek istiyorum. İyi dedim, aman kızma, götürüyorum. <laughs> Yani böyle bunlar ufak tefek de olsa hikaye çok. Allah'tan başıma hiçbir kötü olay gelmedi. Yani hiçbir şey yaşamadım yani. Kötü bir olay yaşamadım müşterilerle. Vardı kendini bilmeyenler falan. İlk başta çok attığım oldu. Yeni başladığımda taksiye. Taksiden attığım oldu. Ufacık bir şey söylüyorlardı. Ben şimdi tam böyle esnaf olamadım ya, taksi esnafı. O zaman atıyordum milleti. Bir tanesi geldi bana dedi nerelisin dedi. Ben dedim Türk'üm. Bu da dedi bana Macht nichts dedi. Ulan dedim Macht nichts ne? Durdum <laughs> attım dışarı bunu, tamam. Ya dedi kötü bir şey söylemedim. Sadece Macht nichts dedim. Yani bir şey olmaz. Bir şey yapmaz gibisinden. Ulan dedim ben dedim kakala mı, kakalaka mıyım, hamam böceği miyim bana Macht nichts diyorsun. İn dedim aşağı, attım herifi, tamam. O da bir şey dedi, okey değil, okey dedi, indi gitti. Genç bir çocuktu, Alman çocuk. Yani böyle bir düşünürsen tabii burada şimdi yüzlerce hikaye çıkar yani. Kitabın ismi e, esasında benim şimdi hikayeler, üç tane hikaye çocukluğumdan var. Ondan sonra beş altı tane hikaye gençliğimden var. Ondan sonraki hikayeler de daha, daha gençlikten sonraki diyelim. Evlendikten sonra şimdiye kadar olan hikayeler. Üçte bir olduğu için bu hikayeler ben Boris'e dedim bunun ismini üçte bir hikayeleri koyalım. O da dedi ya dedi bu bir ilk hikaye dedi benim o kadar hoşuma gitti ki dedi bu Hamiyet hani bana öpücük diye bir hikaye var. Tam benim çocukluğumda geçen ilk hikaye. O benim çok hoşuma gitti dedi. O, onun ismini öyle koyalım. Yani daha da dedi şey okuyucuya da merak uyandırır dedi. Nasıl bir kitapmış bu falan diye. İyi dedim sen istiyorsan öyle yapalım yani.